Bu arı ayrı bir ırk. Güzel bir verimi var. İtalyan'dan geldiğini söylediler ama ne kadar gerçek onu da bilmiyorum. Ama renk olarak çok sarı, çok şey, vurma olayı yok. Vurma hiç yok. İstediğin gibi yani al şöyle. Şöyle al, hiç vurma yok. Üçüncü sağımı yapacağım bu arada yalnız. Verim olarak çok yüksek. Saldırgan değil. Vatandaşlara şunu söylüyorum. Sosyal medyadan ya da medyadan bal alınca çok dikkat etmeleri lazım. Fanatik sosyal medyadan bal satanlar var. Yani ticaret amaçlı satanlar var. Ticari iş yapanlar var. bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. doksandan beri arıcılık yapıyorum. Ee, yüz yüz yirmi taneye yakın arımız var. Ee, tüm üretimi burada yapıyorum. Yama Dağı'na gidiyorum. Hekimhan'a bağlı olan yer. Bizim Çakmak Yaylamız var. Sivas'la sınır, oraya gidiyoruz. Onun dışında bir de bizim burada kendi doğal süt livanlarımız var. Herklerimizde oluyor. Onlardan alıyor. O, satım işini de genellikle iç piyasada bitiriyoruz. İhracatla falan hiçbir işimiz olmuyor. Ee, İstanbul, Ankara, İz-, İzmir, e, bu merkez Arguvan, Malatya'da tüketiyoruz. Onun dışında öyle marketlere falan verme şansımız yoktur. Vermiyoruz da zaten. Ee, bu şekilde devam ediyor. Verim şu, bu sene iyi ama nasıl bir iyi diyeyim? Yani öyle abartılı bir iyi, iyi diyenler yanlış söyleniyor. Başka bir türlü değerlendirmek düşünülür, düşünülür.
E, Verim olarak güzel ama sosyal medyada abartılı bal satanlar, sosyal medyada fiyat verenler, bunlar hep bence çok doğal bir şey değil. Çiftçilere, arıcılara yazık ediyorlar, yüksek fiyat çekiyorlar. Sosyal medyadan satıyorlar, yüksek fiyat oranında. Onun dışında piyasa yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz civarı ama üç yüze satan da var, iki yüz elliye satan da var sosyal medyada. Yani bunun ticaretini üç yıllık, beş yıllık arıcılar bunu bu şekilde yapıyorlar. Ama arıcı yapan arkadaşlara da engel oluyor bu. Doğal ve sağlıklı, hiçbir katkısı yoktur. Yazın mesela ilkbaharda bu elli altmış tane arıya iki, bir buçuk iki torba şeker yedirmişim ben mesela. Ama bunun on torba yediren de var, beş torba yediren de var. Ama bu şekline yani dediğim ya, sosyal medyada satanların birçoğunun bizi bizi engelliyorlar. Başka bir şey değil. Kendi benim ürettiğim bal doğal, kendi arının kendi gücüyle her türlü et şeyini, mumunu, arının şeyini hepsini kendi yapmıştır. Herhangi bir katkısı yoktur. Vatandaşlardan da şunu istiyorum, doğal olan bala yönelsinler. Fazla e, medyadan satanlara e, önem vermesinler. Sadece tek bir ricam, çiftçinin, vatandaşın kendi birebir e, almalarını istiyorum. Gerçek balın bu şeklinde renkli olması lazım. Sade beyaz ya da limon renkli olanlar değil yani. Bal bu şeklidir. Gerçek bal budur yani. Ee, dediğim gibi yani sosyal medyada böyle işte balın kirpidine biliyoruz, yok yakmayla biliyoruz, onlar değil. Sadece yiyen adam, balı yemesini bilen adam organik olduğunu bilir yani. Fenni kovan dediğimizin de içinde mum oranı var. Onun için e, arının kendi yaptığı üç yüz lira, o birini yüz yetmişten iki yüze kadar veriyoruz. Müşterilerimiz de var yani, kendi ihtiyacımıza kadar satabiliyoruz yani vatandaşa.